Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden ismini bizlerle paylaşmak istemeyen genç bir hanımefendinin hayat hikayesini anlatacağım. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Kanalınızı uzun zamandır takip ediyorum. Ben 23 yaşında, kendine göre fena bir tipe sahip olmayan genç bir kadınım. Seneler önce erkek arkadaşım ile tanıştık ve evlilik yoluna girdik. Ancak bazı sıkıntılar yaşadım. Sizlere onlardan bahsetmek isterim. Çocukluğumdan bu yana tek kız çocuk olarak yaşadım. Ailemin biricik tek çocuğuydum ve annemle babam bana hiç kıyamazdı. Her istediğimi yaparlardı ve beni başarılı ve mutlu olmam için sürekli desteklerlerdi. Özellikle ilkokul bittikten sonra lise hayatımda her açıdan desteklerini hissettim. O dönemlerde insanlar kendini daha çok keşfettiği dönemde oluyor tabii. Kendimi daha çok beğeniyordum ve etrafımdaki havalı kızları kendime örnek alıyordum. Onlar daha süslü, daha güzel giyiniyorlardı. Ben de erkeklerin ilgisini çekmek ve daha popüler olmak için onlara benzemek istiyordum. Bir dönem eteklerimi kıvırmaya başladım. Mini etek gibi okul önlüğü giyiyordum. Ayrıca gömleğimin dekoltesini de derinleştiriyordum. Bu şekilde daha seksi bir görünümüm olmuştu. Her ay moda olan kıyafetleri istiyordum. Ailem beni hiç kırmazdı. Bu nedenle lise 2'ye giderken bana son model bir cep telefonu almışlardı. Kamerası çok iyiydi ve kendimi sürekli çekiyordum. O dönemse bir çocukla flörtleşmeye başladım. İsmi Sinan'dı. Benden 2 sınıf üstteydi. Çok yakışıklı ve uzun boyluydu. Beni de beğendiğini fark ettiğimde telefon numaramı verdim ona. Her gece mesajlaşırken birbirimize fotoğraf gönderiyorduk. Okulda teneffüslerde ise kıstırıyordu beni. Saçımla oynuyor ve yanaklarıma dokunuyordu. Onun bu hareketleri çok hoşuma gidiyordu. Bu şekilde flörtleşirken bir gün okula ekmeye karar verdik. Okulu ekip yakınlardaki bir kafede vakit geçirdik. Çok keyifliydi ve ona o an aşık olmuştum. Ancak seneye üniversiteye gidecekti ve bu kadar sık birbirimizi göremeyecektik. Ancak bana 2 sene sonunda beraber aynı şehirde okuyabileceğimizi söyledi. Bu beni çok heyecanlandırdı. Çünkü ondan bayağı bir hoşlanıyordum. Yine böyle aramız çok iyiyken okulu tekrar ekmeye karar verdik. Bu sefer daha baş başa kalacağımız bir yere gidecektik. Beni anneannesinin evine götürdü. Anneannesi teyzesine kalmaya gitmişti ve evi boştu. Onunla hiç beraber bir ev ortamında bulunmamıştık. Önce bir şeyler yedik, bir film açtık. Beraber sarmaş dolaş film izlerken Gittikçe yakınlaşmaya başladık. Daha önce hiçbir erkekle bu kadar yakınlaşmamıştım. O an filmi falan boş verip birbirimizle sevişmeye başladık. İlk ilişkimdi ve beni ona daha çok bağlıyordu bu durum. İlişkimiz bu şekilde devam ederken bana hep sözler veriyordu. Üniversiteyi beraber okuyacaktık, beraber yaşayacaktık. İyice kapılmıştım ona. Üniversite sınavı sonrası İzmir'e gitti. Bense Aydın'da kalmıştım. Aramız fazla uzak değildi ve hafta sonları görüşecektik. Bir an önce liseyi bitirip onunla olmak istiyordum. Başlarda her hafta sonu geliyordu ve görüşüyorduk. Ancak aradan 2-3 ay geçince beni aramaları azalmıştı. Hatta hafta sonları da gelmiyordu artık. Bunalıma girmiştim ve öğrenmiştim ki orada kendini üniversitede okuyan bir sevgili yapmıştı. Ve beni resmen aldatmıştı anlayacağınız. Bu durum beni çok incitmişti. Uzun bir süre kendime gelemesem de zamanla bu durumun üstesinden gelmeyi başardım. Artık lise son sınıftaydım ve bir gün başka bir lisede okuyan bir çocukla tanıştım. O gün çok alkol aldık ve beni evine götürdü. Birlikte olduk. Çok yakışıklı ve zengin bir çocuktu. Ondan çok etkileniyordum. Ancak 2 ay sonra gel gitli görüşmelerimizin sonrası zaten onun da başka bir sevgilisi olduğunu öğrenmiştim. Yine kendime çok kızmıştım Lale Hanım. Bundan sonra kimseye kapılmayacak ve sadece gönlümü eğlendirecektim. Bu şekilde lise hayatım boyunca birçok erkekle yatıp kalktım. Bazen birkaç gün, bazen de bir ay birlikteliklerim oldu. Asla birine bağlanamıyor, sadece cinsel ihtiyaçlarımı karşılıyordum. Gittikçe daha açık giyinip daha da makyaj yapmaya başladım. Erkekleri kolayca etkileyebiliyordum. Bu durum çok hoşuma gidiyordu aslında. Bağlanma problemi olmadan erkeklerle yatıp kalkıyordum. Yoldan iyice çıkmıştım anlayacağınız. Bu şekilde üniversiteyi bir şekilde kazandım ve İstanbul'da okumaya başladım. Burası tamamen özgür olduğum ve başına buyruk davranabildiğim bir yerdi. Yüzlerce yeni yüz ve yeni insan tanıyacaktım. Ailem bana bir ev tuttu ve bir kart çıkarttı. Maddi açıdan herhangi bir zorluk çekmiyordum. Ayrıca fena da olmayan bir bölüm kazanmıştım. Sınıfımda Mert diye biriyle tanıştım. Orta halli, tatlı bir çocuktu. Biraz birbirimizle sohbet ettikçe kanım da kaynamıştı. Çok centilmen ve çok etkileyici bir havası vardı. Uzun süredir bir erkeğe bağlanma yaşayamıyordum. Çünkü hep ümit edip hayal kırıklıklarına uğruyordum. Bu nedenle Mert beni etkilese de ciddi bir ilişki düşünemiyordum. Ancak aradan zaman geçtikçe aramızdaki ilişki daha hoş bir hale almaya başladı. Ona olan ilgim sevgiye dönüşüyordu. Başka erkeklerden hoşlanmamaya başladım. Gözüm hep Mert'in üzerindeydi. O da bana karşı Hep sevgi dolu, hep anlayışlı bir tavır sergiliyordu. Bir gün artık arkadaşlarımızla birbirimizi tanıştırsak mı derken bana bir teklifte bulundu. Beni çok sevdiğini ve hem arkadaşlarıyla hem de ailesiyle tanışmamı istediğini söyledi. Uzun bir aradan sonra ilk kez bu kadar heyecanlanmıştım. Ona kabul ettiğimi söyleyip boynuna atladım. Bu sefer gerçekten güvenim boşa çıkmayacaktı. Böylelikle güzel ve ciddi bir ilişkiye adım atmıştık. Ara ara yokluyordum onu. Ancak emindim ve beni çok sevdiğini biliyordum. Ailesi ve arkadaşlarıyla tanıştıktan sonra belki de ciddi kararlar verebilirdik. Ancak bunu düşünmek için henüz çok erkendi. O yüzden yavaş ve emin adımlarla önce birbirimizi tanıdığımız gibi arkadaş ortamımızı ve ailelerimizi tanımaya karar verdik. Bunun için Mert üniversitedeki arkadaş çevresiyle bir görüşme ayarladı. Genellikle benden önceki yakın arkadaşlarıyla samimiyet kurmamı çok istiyordu. Ben de aynı şekilde bu görüşmeden sonra kendi üniversite arkadaşlarımla bir etkinlik yapacak ve Mert'i herkese sevgilim olarak tanıtacaktım. O hafta bittikten sonra cumartesi günü Mert güzel bir yerde bir görüşme ayarladı. Normalde böyle şeylere pek heyecanlanmam ama arkadaşlarıyla tanışacağım için çok heyecanlanmıştım. En güzel kombini yaparak hoş ve sade bir makyaj yaptım. Beni hem beğenmelerini hem de çok sevmelerini istiyordum. Artık düzgün bir ilişkim olacaktı ve bunu bilmek bana çok iyi geliyordu. Mert arkadaşlarına hep benden bahsediyormuş. Onlar da merak ediyorlarmış beni. Bunu bilmek heyecanımı arttırmıştı. Beraber kafeye doğru yürüdük. Arkadaşlarından Merve ve Hasan erken gelmişti. Tanışıp sohbet etmeye başladık. Bizimle aynı bölümü okumasalar da Mert'i liseden tanıyorlardı. Diğer gelecek olan arkadaşları da üniversiteden tanıştığı ve sürekli görüştüğü yakın arkadaşlarıydı. Biz kendi aramızda muhabbet ederken diğer arkadaşları yavaş yavaş buluşma yerine gelmeye başladı. Biz bu şekilde vakit geçirirken birden kafamı çevirmemle dibimde Sinan'ı gördüm. Nutkum tutulmuştu. Lisede aşık olduğum ve beni bıraktığı için bunalıma girdiğim çocuktu o. Çok daha yakışıklı olmuştu Lale Hanım. Bir an burada ne işi var diye düşünürken Mert'le selamlaşıp birbirlerine sarıldıklarını gördüm. O an beynimden vurulmuşa dönmüştü. Çünkü bildiğim üzere Sinan bizim üniversitede okumuyordu. Öğrendiğime göre okuduğu üniversiteyi bırakıp bizim üniversitemizde tekrardan başka bir grupla okumaya başlamıştı. Üstelik Mert'le de çok samimi arkadaşlardı.
Ben onu eskiden tanıdığımı söylemeyi düşünmüyordum. Ve ne yapacağımı bilmez bir halde sanki ilk kez tanışıyormuş gibi el sıkıştı. O da benim elimi sıktı ve kendini tanıttı. Halbuki bu yüzü, bu teni çok iyi tanıyordum ben. Beraber oluşumuz ve sevişmelerimiz aklıma gelmiş, çok utanmıştım. Mert'i çok seviyordum ve onun hiçbir şeyden haberi yoktu. O gün geride kaldıktan sonra Mert ve arkadaşlarıyla daha sık görüşmeye başladım. Sürekli bir etkinliğe çağırıyorlardı beni ve bu ortamda da genellikle Sinan da oluyordu. Yine böyle bir etkinlik zamanında akşam konsere gidip eğlenmiştik. Alkol alıyor ve dans ederek çok keyifli vakit geçiriyorduk. Arada bir Sinan ne yapıyor acaba diye baktığımda beni süzdüğünü görüyordum. Sürekli beni baştan aşağı inceliyordu. Bu durumdan çok tedirgin olmuştum. Ancak Mert'e bunu söyleyemezdim. Çünkü ikisi çok yakın arkadaşlardı. Bir ara Mert tuvalete gideceğini söyleyerek beni Sinan'a emanet etti. Yan yana duruyor ama hiç konuşmuyorduk. Bir yandan da sallanarak kendi etrafımızda dans ediyorduk. Sinan alkolün de verdiği etkiyle bana iyice yaklaşmaya başladı. Parfüm kokusunu burnumda hissediyordum. Çok çekiciydi Lale Hanım. Ancak ben Mert'i seviyordum ve onu istiyordum. Sinan o an kalabalığın içinde bir anda belimden sarılıp saçlarımı kokladı. Çok huzursuz olmuştum. Bana iltifatlar ediyordu. Ona durmasını ve Mert'e ayıp olacağını söylesem de kalçamı kavrayıp kendisine bastırmaya çalışıyordu. İçim yanmaya başlamıştı çünkü Mert'le aktif bir seks hayatımız yoktu. Ancak Sinan'la vardı. Beni kendine çektikçe aklıma giriyordu. O anda Mert'in geldiğini gördüm ve onu hemen ittirdim. Mert gelince kendimi daha da huzurlu hissetmiştim. Beraber sarmaş dolaş dans edip öpüşmeye başladık. Sinan olayını ne yapacağımı bilmiyordum. Ertesi buluşmalarda Sinan beni ne zaman yalnız görse yanıma gelip bana iltifatlar ediyordu. Hatta bir keresinde Mert'in evinde hep beraber kalmaya gitmiştik. Beni mutfakta kıstırıp ellemeye çalıştı. Nasılsa Mert'e yalan söylediğim ve baştan onu tanıdığımı söylemediğim için korkmuyordu. Nasılsa arkadaşlıklarını bozmazdım. Ve o da benimle gizli gizli oynaşabilirdi. Canımı çok sıkmıştı bu durum. Zamanında beni terk eden ve güven problemi yaşamamı sağlayan Sinan'ın ta kendisiydi. Artık Mert'e yalan söylemek canıma tak etmişti. Ancak baştan ona yalan söylediğim için nasıl bir tepki verirdi onu kestiremiyordum. Mert'le olan ilişkimiz iyi gitse de Sinan beni sürekli bakışlarıyla ve ellemeleriyle rahatsız ediyordu. Bir yanım onu çok arzulasa da Mert'i kaybetmek ve ona ihanet etmek asla yapabileceğim bir şey değildi.
ve iyice çıkmaza girmiştim. O ay Mert beni ailesiyle tanıştırdı ve benim ailemi de tanımak istediğini söyledi. İlişkimiz artık daha da çok ilerlemiş ve hatta ailelerin tanışmasına kadar gelmişti. Her şey hayal ettiğim gibiydi. Ama bu Sinan'ın samimiyeti beni rahatsız ediyordu. Aradan geçen senelerde Sinan hep bir şekilde arzuladı beni ve her zaman fırsat kolladı. Ancak Mert'e asla ihanet etmedim. 23 yaşına geldiğimde Mert'le evlenme kararı aldım. Okullarımız bitmişti ve evlenebilecek durumumuz vardı. Evlendikten sonra Sinan'la bir daha görüşmezler diye düşünürken Sinan işi abartıp bize daha sık gelmeye başladı. Mutfağa gittiğimde dahi arkamdan bir bahane bulup geliyor ve beni sıkıştırmaya çalışıyordu. Ona bundan rahatsız olduğumu defalarca söylesem de beni unutmadığını ve hala arzuladığını söyleyip duruyordu. Yine böyle bir günde mutfakta beni sıkıştırdı ve eteğimi sıyırıp elledi beni. Ona karşı koyamayacağımı düşünüyordu. Ancak onun bu tacizlerine artık dur demeliydim. Çünkü ben korktukça o daha da fazla arsızlaşıyordu. O akşam Sinan ve diğer arkadaşları gittikten sonra Mert'i karşıma alıp konuşmaya karar verdim. Ona biraz lise hayatımdan, hayal kırıklıklarımdan ve eski sevgililerimden bahsetmek istediğimi söyledim. Bunu oldukça olgun bir şekilde karşıladı. Çünkü kendisi zaten nazik ve anlayışlı bir insandı. Havadan, sudan ve eski hayatımdan konuşurken konu Sinan'a geldi ve ona her şeyi anlattım. Çok şaşırmıştı ve ne yapacağını bilemez bir halde öfkeyle telefonunu eline aldı. Sinan'ı aradı ve bir daha bize gelmemesi gerektiğini ve görüşmek istemediğini söyledi. Ancak Sinan benim yalan söylediğimi, en başından beri benim ona Mert'e kesinlikle bir şey söylemeyelim dediğimi söyledi. Bunun yalan olduğunu ve cesaret edemediğimi söyledim. Ancak Mert bu duruma çok öfkelenmiş ve kendini kandırılmış hissediyordu. Bana olan güveninden tamamen emin olmadığını söylüyordu. Halbuki ben ona dokunmak bile istememiştim. Ancak onun beni sıkıştırdığını ve iltifat ederek aklımı çelmeye çalıştığını söyledi. Kendimi çok kötü hissediyordum çünkü Mert'i kaybetmek üzereydim. Üstelik daha evliliğimizin 4. ayıydı ve her şey iyi giderken bir anda tepetaklak olması canımı çok sıkmıştı. Mert o gün evden gidip uzun bir süre gelmedi. Geçmiş yaşantımdan elbette pişman değildim. Çünkü o zamanlar çok küçüktüm. Ancak yaşadığım en büyük pişmanlık Mert'e dürüst olmamdı.
Bir süre eve hiç gelmedi. Bu sırada Sinan beni sürekli arıyor ve eğer ayrıldıysam beraber olabileceğimizi söylüyordu. Bunca zaman beni terk etmesi, hiç arayıp sormaması nedeniyle ona çok öfkeliyim. Ancak ben ne zaman mutlu olacağım birini bulduysam benim hayatım hep mahvoldu. Aslında suç bendeydi. En başından Sinan'a anlatmalıydım onu. Belki de ilgisi ve beni gizlice kıstırması heyecanlı geliyordu. Çünkü onunla sevişmelerimiz çok ateşli ve güzeldi. Mert'le böyle bir ten uyumumuz hiç olmadı. Ancak ona güveniyordum ve hayatımda evlenebileceğim tek erkek oydu. Ne yapacağımı bilmiyordum ama Mert beni tamamen terk etmişti. Çünkü Sinan'la olan geçmişimizi sürekli beni kıstırdığını ve benim de sesimi çıkarmadığımı biliyordu. Artık onu tamamen kaybetmiştim. Kısa süren bu kötü ayrılıklı evliliğim sonucunda kendi evime çıktım ve en başından bir düzen kurmak istedim. Birkaç kez çok kafam bozuk olduğunda dayanamayıp Sinan'ı eve çağırıp birlikte oldum. Ancak o da tatmin etmedi beni. Çünkü eskisi gibi gizli gizli tacizleri ve gençliğimizdeki sevişmelerimiz gibi hissettirmiyordu. Tamamen zorunlu bir ihtiyacı gidermekten öte bir şey değildi. Yaşadığım bu olay sonucunda bir daha asla böyle bir sırrı gizlememeye karar verdim. Artık sadece gerçekten sevebileceğim bir insanla beraber olacak ve o zamana kadar bir ilişki yaşamayacaktım. Hayatımın en mutlu olabileceğim insanı artık yoktu ve bu tamamen benim suçumdu. Kendimi bu konuda hiç affetmesem de hayatıma bir şekilde devam etmeliyim. Bu da benim başımdan geçen en pişman olduğum hikayemdir. Seslendirirseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden ismini bizlerle paylaşmak istemeyen bir hanımefendinin yaşadığı pişmanlığı paylaştım bugün sizlerle. Benim bu hanımefendiye önerim bundan sonra yaşayacağı ilişkilerde karşı taraftan bir şey gizlememesi ve en önemlisi ona sadık kalması. Ama muhakkak bir destek almasını öneriyorum ben. Çünkü yaşadığı çarpık ilişkiler bana tam anlamıyla sağlıklı düşünemediğini gösteriyor. Eminim siz de bana hak vereceksinizdir. Sizin de bu hanımefendi gibi benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, pişmanlıklarınız varsa eğer lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.